Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarif hazırladım. İnanın bu tarife çocuklarınız bayılacak. Sizleri sıkmadan yapılışına geçelim. Bunun için yoğurma kabıma 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kuru maya ve 1 yemek kaşığı toz şekeri ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine 5 su bardağı unun bir kısmını ekleyip 1 yemek kaşığı tuzu ilave ediyorum. Kalan unumu ekleyip hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamurumu toparlayıp ağzını kapatıyorum. Yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı, havasını alıyorum. Açacağım yere un serpiyorum. Hamurumun hepsini oklavayla genişletiyorum. İstediğim inceliğe gelince çay bardağı ile kesiyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırlayıp üzerini örtüp 15 dakika dinlendiriyorum. Genişçe bir tava alarak ısıtıyorum. Hamurlarımı pişirmeye başlıyorum.
Ne de güzel kabardılar. Yanlarını da güzelce pişirip tavadan alıyorum. Hepsini bu şekilde pişirip servis tabağına alıyorum. Mini bazlamalarım hazır. Ortasını açıp çikolata, peynir, acı neyle yemek istiyorsanız deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.